Bu videoda ana, bacı, karı, kızı, hala, teyze, dayı, nene gibi arkadaşlar, akrabalar ve arkadaşlar olacaklar. Birçok kişiye küfür edilmiş. Videoyu izlemeden önce bunlara alışık olmanız lazım veya bu küfürleri duymamak için videoyu izlememiz lazım. İyi seyirler dilerim. Oyun macera herkese selam arkadaşlar, ben Soner, yepyeni bir oyun maceramıza da hoş geldiniz. Aha, kit seçmeyi unuttum. Ha, seçmişim. Bu videoda Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Berkay'la şey var. Ney var? İnemedim bir türlü.
Ben Emin.
Emir var. Abi tuvaletten koşarak geldim.
Aa, 2 diamond. Açılmıyor. 2 diamond aldım daha açılmıyor. O mo elime önüme gelen her şeyi aldım abi.
Emir, benim alacağım şeyleri alıyorsun abi.
2 tane diamond daha.
Emir, bana yaparsın değil mi bir güzellik? Ay, sizin sesinizi duymuyor.
4, 6 demir 4 gold var.
Anam. Mikrofon.
Hadi koşun koşun. İyi bir yer bulun.
Mikrofon gitti, mikrofon, dur dur. Abi ortada bekleyelim bence. Boşanmayan chestleri alırdık.
Bekleyelim mi?
Abi kayboldum ben.
Bekle Berkay, vurma. Gel ortaya.
Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Abi sıçtık, video bok olur bak.
Ben bug'a girdim. Bu kadar diamond'la bug'a girdim. Lan! Oyun atmasın.
Neredesiniz? Geliyorum geliyorum. Orada bekleyin. Bekleyin orada.
Efendim?
Hatta ortadan chest bile yırtıyorum. Adamın sesi duyulmuyor oğlum.
Bunu.
Berkay sesini duymuyor.
Niye?
Oğlum kimle konuşuyorsunuz lan siz benden başka?
Çabuk çabuk ver. Heh.
Oğlum ne oluyor lan size? Beyler.
Al al al.
Beyler.
Ha.
Sesim gelmiyor mu oğlum bir saattir?
Geliyor.
Adam var amına koyayım burada. Kaçın. Abi yardım edin. Abi ölüyorum. Berkay koş.
Al Berkay al. Kılıç attım sana. Ben kendime Diamond Sword yaptım 2 tane.
Berkay dal dal dal. Alırsın pamponu. Alırsın. Aha helal olsun sana. Helal olsun. Itemlarını alabilir miyim adamın?
Kime kılıç lazım?
Oo, Diamond Sword.
Oh, benim 2 tane Diamond Sword'um oldu. Diamond Sword isteyen var mı? Şimdiden soruyorum.
Ben istemiyorum. Benim de var.
Vereyim mi Berkay? Kafa salla.
Berkay'ın bu arada sesi duyulmuyor. Sebebi mikrofonun neyi kırıldıydı? Bir şey kırılmıştı ama.
Bastonu.
Bir şey kırılmış. Bana bir <laughs> üstüne mi oturdun?
Üstüne ot.
<laughs> Adam üstüne oturmuş. Abi şey olan var mı?
Ne?
Ayaklık düzgün veya kafalıkla ayaklık. Leader olmayacak.
Yok maalesef.
Tamam. Ha gel sana şey vereyim. Al şunu. Pampa. Ha benim varmış kafalık. Al. Şunu giy. Bot yerine onu giy. Şekil durmasa da güzel.
Ne o ne?
İyi. Verdiğim şeyi giy.
Ne verdin? Ha ha. Ya yok.
Aha.
Golden şey iyi.
Onu giy oğlum, o daha pro. Şey, o daha pro diyorum. O daha iyi.
Aynen. Tamam hadi.
Bu arada Nodus açık.
Dalıyoruz mu pampa?
Gelin gelin buraya gelin.
Oha.
Beyler gelin. Nerede?
Gemiye girek mi?
Berkay neredesin?
Diamond Sword'um var. Ayıp ol.
Berkay gel Berkay.
Neredesin?
Şuraya gideceğiz.
Benim bol bol yemek var. Pumpkin pea var.
Nereye gelelim? Ha gel gel Berkay'a gidiyoruz. Pumpkin'i ben yere atıyorum. <laughs> Aa ben de ananı satayım.
Pea diyorum, yere atıyorum diyor.
Kaldım burada. Yardım et.
Neredesin?
Al işte ya. Neyse çıktım.
Pumpkin pea yiyeceğim.
Fire Resistance var. Götüme sokacağım. Dur bir dakika.
Adam çok sağlam söyleyeyim ha. Ensit falan var.
Ne set var?
Diamond. Düşme buradan ha.
Duvardan da al. Duvardan al, al, al. Duvardan da al. Abi burayı patlatmışsın. Sikeyim senin yapacağın işi.
Lan.
Lan yapacağın işi sikeyim senin de Berkay. Lag girdi zaten.
Vur vur vur. Vur. Ölümüne vur. Ben dalıyorum.
Çok lag giriyor.
Diamond Sword. Diamond Sword'da riskli işe giriştim bak.
Patlama oluyor ya, lag giriyor.
Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Dibimden geçti.
Emir çık, Emir çık, Emir çık.
Bol buldum. Flame'li bir tane.
Adamlara şey fırlatıyorum. Egg.
Çık, kafana vuracağım şimdi okla, çık. Bilerek önüme geçiyor ya.
At at, onlar gelemez. Lan Berkay çık Berkay. Berkay öleceksin Berkay. Öleceksin. Öleceksin lan. Oğlum dalsana oğlum adama. Okum mu bitti? Okum mu bitti? Al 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 atıyorum atıyorum Berkay. Arkana bak. Berkay tam arkana attım.
Benim de bitti. Ben ölümüne dalıyorum beyler. Dalayım mı?
Dalma dalma, Berkay onları alır. Ben Berkay'a tüm şeylere okları attım. Dalma çık Emir, öleceksin Emir. Oğlum o değil de ben nasıl geleceğim oraya? Korkuyorum.
Oha öldürdüm, bir tanesini aldım.
Ben burası.
Diğerini de aldım. Ya bana vurdun yalnız ha.
Helal olsun size. Helal olsun. Arkadan adam gelmiyor değil mi? Bütün okları da Berkay'a da attık ha. Abi
Şurada bir tane Diamond Sword var ha.
ben korkuyorum gelmeye. Ölürüm ölürüm abi. Hem de videodayım.
Oha. Ne varsa aldım.
Abi bana düzgün bir şey var mı? Gözünü seveyim bot çıksın bir tane. Bot. Tek isteğim bot.
Videonun burasına eklerim artık, sen de görürsün neden istediğimi. Abi ne yapıyorsun abi? Adam demir kask atıyor. Hele bir sor. Lazım olma.
Ben mi?
Şey bir tane bot istiyorum ben, bot. Ne olur dandirik olmayan bir tane bot atın bana.
Yok ki.
Chain olur, iron olur. Şey golden olur.
Yok işte yok.
Abi leather'la takılacak mıyım ben ya?
Leather var.
Leather istemiyorum işte.
Bende 2 tane Diamond Sword oldu. Normalde 3 tane ama vere vere.
<laughs> Vere vere.
Evet evet.
Vere vere. Hadi gidelim adamlara ya.
Bara bara bara. Vere vere.
Şey versene. Şeyin var mı? <laughs> Emre şey Berkay'ın var mı?
Ne? Şurada chest var.
Gelin hadi gidelim.
Yerin altında chest var beyler. Gördüm.
Şurada da var.
Oha dolu dolu adamlar buraya şey koymuş.
Ne koymuş?
Medeniyet koymuş.
Ne var? Lan amına koydum. Kendi itemlarını atmış adam.
Vallahi kendi itemlerim öyleydi.
Durun beyler, item yakıyor.
Night Vision niye işe yarıyor? O iki tane ondan var. 3 dakikalık.
İç gitsin abi. Gündüz gece gündüz yapıyor. Yani boş bir şey. Nodusçulara.
Ne olacak?
Hadi. Hadi gidelim hadi. Iron X'i. O bir dakika, o ne lan?
Bu el benim anlamam.
O ne lan? O ne o ne?
Aha adam var orada bir sürü. Bir sürü bir sürü. Gelin 3 kişi team var gel.
Geliyorum, bekleyin, beni bekleyin. Abi beni bekleyin.
Ne?
Abi korkuyorum, videodayım bir de, laglı yani birazcık da.
Spawn yerinde 3. Aa, şurayı nasıl yapacağız?
Abi 20 FPS düştü oluyor. Bir iki dakika durun ya. Kasma mı?
Da o değil de. Şuraya nasıl yapacağız? Nasıl gideceğiz oradan? Blok al abi. Abi blok al. Gözünü seveyim abi.
Ben giderim, dur dur, bir sürü blok var bende.
Bende dirt var.
Lag girmese bile.
Dirt tane dirt var. Anlayan.
4 tane 4 var.
<laughs>
Ha adamlar okla vurmasın şimdi size.
Lan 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 lan. Az daha geberiyordum ha.
Girdiniz mi lan adamlara?
Girdik girdik koş koş.
Dur oğlum dur dur. Golden Apple yapıyorum.
Ben girdim ben girdim, bekle bekle. Vur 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 vur. Kaçıyorlar baba, nasıl kaçıyorlar? Hayvan gibi kaçıyorlar. <gasps>
Abi şu an acayip nefes alıyorum, dur. Geliyorum, neredesiniz? Abi kastı.
Berkay öleceksin öleceksin.
Kasıyor. Şu ortası çok kasıyor. Chest render açık ya. Chest finder.
Berkay geldim yardıma. Oo adam öldürdü.
Patlayarak öldü. Alevli okçu öldü.
Bu da bende.
Lan gel.
Şimdi.
Oha adamın. Aha.
Aha, diamond bir şey gördüm. Buradan diamond bir şey çıkacak. Eminim. Çıkacak.
Ben öldürdüm. İki adamı.
Köpekler kimin? Köpeklere daldım ama.
Üç kişiyiz. Tamam yendik kazandık beyler bitti. Videoyu durdur.
Hayır, durdurmayacağım. Gel buraya çabuk gel. Yoksa yer kalmayacak. Ha, bot var mı?
Vallahi yok abi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu bana verin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanımda Emir'le Berkay vardı. Berkay, dibimize bomba atacaksın. Birazcık ortada şey durun. Bana değil bak, ben kazanacağım böyle. 1, 2, 3 at abi. Görüşürüz.